Uşakşehir YouTube kanalında Gez Gör Yaşa'nın ilk programında birlikteyiz. İlk programımızı Ulubey Kanyonları'nda yapalım istedik. Ee, Külçenköy tarafındayız. Arkamızda cam teras. Güne güzel bir kahvaltıyla başlayalım istedik. Buyurun. Hmm, İnanılmaz keyifli bir ortamdayım şu anda. Gerçekten hani doğada olmak benim için gerçekten çok özel biliyorsunuz. Bunu hep söylüyorum. Öğrencilerim de çok iyi bilirler ama burada şu manzaranın karşısında çay içmek bir başka. Kesinlikle gelmelisiniz. Gelmeyenler görmeli.
Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com.
Biraz da Ulubey Kanyonu'nun oluşumundan bahsedelim. Üçüncü zamanın sonunda dördüncü zamanın başı itibariyle Büyük Menderes Greben'inde meydana gelen çökmelerle e, Ulubey Çayı kalker formasyonu içine gömülüyor. İşte bu esnada aslında Ulubey Kanyonu oluşuyor. Karşıda gördüğünüz üç basamaklı bir taraça yapısı, yapısı söz konusu. E, Sayın Hocam Profesör Doktor İbrahim Atalay'a göre aslında bu üç taraça e, Büyük Menderes Grebeni'nin üç kez çöktüğünün kanıtı.
Premium beat dot com.
Arkamda gördüğünüz cam teras çok olağanüstü bir manzaraya sahip. iki bin on beş yılında Zafer Kalkınma Ajansı'nın bir projesi kapsamında cam teras oluşturulmuş. yüz otuz beş metrekare bir alana sahip, otuz beş milimetre kalınlığında kurşun geçirmez bir camdan yapılmış. Yani oldukça güvenli. Hani ilk etapta bazen korkabilirsiniz uca kadar gitmeye ve sallanıyormuş gibi bir his oluşuyor üstünüzde ama hiç korkmayın. Ben gittim, şu an gidemiyorum. Neden? Pandemi nedeniyle Kapalı. Ama bir an önce açılsın da bu cam terasın e, üzerine çıkın, uca kadar ilerleyin ve aşağıya bir bakın manzaraya. Olağanüstü, bayılacaksınız benden söylemesi.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Ulubey Çayı'nın kalker formasyonu içerisinde gömülmesi süreci zarfında bir takım Menderes Yeniği adını verdiğimiz şekiller oluşuyor. Bu şekillerden bir tanesi şu arkamda gördüğünüz alanda meydana gelmiş. E, bu Menderes yeniklerinin bulunduğu alanlarda ise yüksek kuleler halinde bazı şekiller var. İşte bunlardan bir tanesi de şu arkamda gördüğünüz Asarkale, Ulubey Asarı da deniliyor. Bu Ulubey Asarı'nın yükseltisi yedi yüz on altı metre civarında. Hatta bir dönem savunma amaçlı bir kale yapılmış. Buna Asarkale adı verilmesi de zaten buradan geliyor. Bu kalenin surlarını görmek mümkün. Hatta kalenin içerisinde Türk bayrağı da dalgalanmakta.
Şu anda olağanüstü bir yerdeyim gerçekten. Tam bir trekking parkuru. Ulubey Kanyonu'nun iç kesimlerinde alt seviyelerine hemen çayın kenarına geldim. Burada gerçekten trekking yapabileceğiniz öyle güzel, e, güzergahlar var ki yalnız güzergahınızı belirleyin, bir iz kaydıyla, bir G P S cihazıyla, e, buraya gelmenizi tavsiye ederim. Yoksa kaybolma ihtimaliniz çok yüksek, benden söylemesi. Burada her şey çok güzel, bir şey dışında. Çok üzülerek bu konuda hani birkaç bir şey söylemem gerektiğini düşünüyorum bir çevreci coğrafyacı olarak. Ee, bu Ulubey Çayı'nın bu kısmı Dokuz Sele Çayı adını alıyor. E, kanyon içerisinden geçen şu kesim. Burada gördüğünüz üzere su oldukça kirli. Bazı dönemlerde çok böyle yoğun bir koku ve kirlilik, e, düzeyi had safhaya ulaşıyor. Bu da Uşak'ın atıklarının Dokuz Sele Çayı'na bırakılması nedeniyle gerçekleşiyor. Bu konuda hani pek çok çalışma yapıldı. Yalnız çok da başarılı olduğu söylenemiyor maalesef. Arkamda gördüğünüz haritalar dokuz Eylül Üniversitesi B A P projesi kapsamında oluşturulmuş olan haritalar. Burada e, kanyonun oluşumunu çok net bir şekilde anlayabiliyoruz. Peki Ulubey Kanyonu'na geldiğimizde acaba keyifle konaklayabileceğimiz, oturabileceğimiz alanlar var mı? Elbette var. Karşıda, tam karşımda güzel bir kafe var. Ulubey'in yerel yemeklerini e, orada e, keyifle ve afiyetle yiyebilirsiniz ve Ulubey e, Kanyonu'nun manzarası eşliğinde. Bunun yanında konaklamak açısından ne e, düşüneceksiniz? Konaklama için de arkadaki çamlıkta bungalov evler var. Buralarda da rahatlıkla konaklayabiliyorsunuz. Ve aslında e, ona bakarsanız Uşak çok uzak değil buraya. Çok yakın. Yani yirmi beş otuz kilometre uzaklıkta Uşak buraya. Orada e, çok fazla otel var zaten. Hani konaklama imkanınız da bulunuyor. Siz yeter ki gelin ve Ulubey Kanyonlarını görmek isteyin. Ellerimle Solar iken dirilttim, çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Dağlar dağlar, kurban olam, yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Dağlar dağlar, kurban olam, yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Sevdiğimi son
Gez Gör Yaşa programının ilk çekimini Ulubey Kanyonu'nda gerçekleştirmeyi istedik. Çünkü kanyon o kadar güzel ve özel bir yer ki çok önemli bir jeosit alanı gerçekten. Bundan sonra Uşak'ın içerisinde, Uşak'ın etrafında gezilecek neresi varsa oraya hep birlikte gideceğiz. Sonra mı ne yapacağız? Sonra Uşak'ın etrafını, belki de tüm Ege bölgesini, sonra tüm Türkiye'yi dolaşacağız birlikte. Benimle var mısınız? Görüşürüz o halde.